Ee, Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün size balkonda civciv beslemeyi göstereceğim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi ben alta bir kasa koymuşum. Üstten de bir tane şey ne derler kanarya kafesi koydum buraya. Ee, gördüğünüz gibi bu aracıklardan aşağıya arkadaşlar pislikleri düşüyor. Ve böylece toplaması daha kolay oluyor. Ben şöyle iki tane lohman bir tane de şey besliyorum. Ne derler buna, ligori. Şuradan civciv yemi veriyorum. Burada da ekmek veriyorum çünkü biraz civciv yeminin maliyeti fazla. Şurada zaten az bir şey kalmış. Yine vereceğim. Bunlar mesela on günlük. Şunu da alalı yeni oldu. iki üç gün oldu. İbikleri çıkmaya başladı. Civciv yemi verin. Vermenizin en önemli sebeplerinden biri şöyle hayvan gibi büyütüyor arkadaşlar. Bayağı büyütüyor. Bildiğiniz gibi değil. Ben her gün aşağıya da götürüyorum. Aşağıda parka götürüyorum. Geziyorlar, tozuyorlar, solucan yiyorlar. Her şeyi yapıyorlar. Şöyle şunu bir elime alayım arkadaşlar, bekleyin. Şöyle göstereyim. Arkadaşlar bu aldığım zaman şu içerideki ligorin kardeşimiz var ya. Şu kızımız. Bu yani boyutuna göre tabii ki bunlardan daha küçük oluyor. Çünkü bu küçük daha. Evet o kadarlardı. Ve şu an bu hale getirdim. Elimde tuttuğumda öyle bir ağırlık hissediyorum ki yani şu an dumbbell kaldırıyorum sanki. Yani var bir dört yüz gram, beş yüz, yarım kilo kadar var. Şimdi dıştan öyle görünüyor ama arkadaşlar gerçekten bayağı kilolu. Size ligorini de getireyim arkadaşlar. Bu da kızımız arkadaşlar. Bu ikisi kız. Gördüğünüz gibi yukarıya atladı. Yani boyut farkını anlayabiliyorsunuz. Hemen şuradan ona bakın, bir de ona bakın. Boyut farkı direkt belli oluyor. İçerideki de bizim oğlanımız, erkeğimiz. Bu diğerine göre, şu kahverengiye göre daha zayıf. Ben nedenini anlamadım. Bakın oradan civciv yemini yiyorlar. Gerçekten kaliteli bir yem, otuz beş lira kilosu bizim burada. Aldığım günden belli veriyorum. Bak, pislediler, hemen aşağıya düştü. Şuradan aşağıya düşüyor. Bakın burada pislikler kalabiliyor arada. Onlar arkadaşlar ayaklarıyla ite ite düşürüyorlar zaten. Çok şey oluyor, düşüyor hemen yani, sorun değil. Gördüğünüz gibi yani ben böyle besliyorum. Neşemi çıkarıyorum arkadaşlar. Şurada suları var. Yemleri var. Ekmek veriyorum. Orada da civciv yemi ve çok iyi şekilde büyüdüler. Değil mi kızım benim? Değil mi oğlum benim? Pardon, sen de kızdın değil mi? Şimdi bunları geri kafese koyalım arkadaşlar. İkisini de içeriye koydum. Size anlatacaklarım şunlardır. Alırsanız benim bu yaptığım yöntemi yapın arkadaşlar. Kasayı kullanın. Gerçekten kasa kullanmak bayağı işe yarıyor. Çünkü neden kasa kullanmalıyız? Hemen söyleyeyim arkadaşlar. Pislikleriyle çok uğraşılıyor bunlarla. Yani her gün pisliklerini değiştirmek zorunda kalırız arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Gördünüz mü içini? Çok kirletiyorlar arkadaşlar. Ben de şunu kullanma kararı aldım. Önceden de bir civciv büyütmüştüm. Onu da videosunu aradan bir sıkıştırırım. altmış dört günlük olduğunda bir video çekmiştim. Onu da gösteririm size. Horoz oldu arkadaşlar. Son durumunu da short'tan shorts şeyini atarım videosundan. Kısa bir özellikle. Yani dediğim gibi yaparsanız çok hızlı büyütürsünüz. Bakın ibikleri de çıkmaya başlamış. Hadi size iyi günler. Anlatacaklarım bu kadardı.